Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün e, Giresun'da yağmur var. Yağmurlu bir günden hepinize merhabalar demek istiyorum. Evet, tüm yurtta olduğu gibi Giresun'da da e, kar bekleniyor. Bugün yağmur, yarın kar diyor hava durumu. E, ben şimdi şu bahçede şu çalı vardı. Onu dün getirip bu marulların üzerine bıraktım. Niye ki? Şu üzerindeki naylon şayet karla birlikte çökerse marullarıma çok fazla zarar verip ezmesin diye onu bırakmıştım üzerine. Şimdi hemen e, şuraya girip oradan marulların iyilerini toplamak istiyorum. Büyük yapraklarını. Çünkü e, kar söylendiği gibi çok yağarsa onları ezecektir, e, sarartacaktır. Kar gelmeden ben onları girip şuradan toplamak istiyorum sizinle birlikte. Arkadaşlar şimdi şuradan marullarımın e, küçük yaprakları için yapabileceğim bir şey yok. Biliyorsunuz üzerine yaptığım e, naylon çok derme çatma bir şeydi. Gerçek bir sera değil. Ama büyüttü mü? Büyüttü sebzelerimi. Çok güzel büyüttü. Ee, şimdi muhtemelen kar yağınca bunlar altında ezilecekler. Ben şöyle iri iyi yapraklarını toplayıp e, o iki günde sizlere evden videolar çekerim arkadaşlar. E, bu arada e, ilkokulun ilkokulda burada e, kaya dibinde bizim ilkokulumuzda halk eğitim kursu açtı. Ben o kursa da yazıldım. E, kursa gideceğim.
Evet, dantel anglez başladım. Onlara, e, kızlarıma birer tane örtü yapacağım dantel anglezden. E, sonra zamanım kalırsa, e, birer tane, e, ikişer tane de, e, punch yastık yapacağım onlara. Kendime de yaparım yine. E, evde durmayı sevmiyorum, boş oturmayı. Hoşuma gidiyor. Anglez'i başlamıştım danteli. Akşam akşam ondan örüyorum. Epeyce yaptım yani. Bir, e, beşli ipin yirmi altıya altıdan başladım. Ee, onun yarıya yakınını yaptım. Sizlere de yine gösteririm. Bakın bunları arkadaşlar ya. Ay ne güzel büyümüşler. Ama kar bunları <sighs> biraz zorlayacak. Ama yağmadı. Mevsimler değişti arkadaşlar. Şimdiye kadar yolda yürünmez derecede kar, e, oluyordu eskiden bu zamanlarda. Nerede o eskiler? Kar yok. Yok arkadaşlar. Ülke genelinde kar yok. Evet. Şimdi şu kadar topladım. Yine de iri yapraklarını almaya çalışıyorum. Onları çok fazla ezmek istemiyorum. Aa, bakın bunun kırmızı olanlar da güzel, e, büyümüşler. Bunların ım, fidesini, e, Trabzon'daki kızımın yanına gittiğimde evlerinin arkasına pazar kuruluyor. E, pazarda, e, satıyordu kadın. Bağlamış fideleri. yirmi beş tane vardı. Yok, yirmi iki tane vardı bağında. yirmi iki tanesi yirmi beş liraydı. Alıp getirip buraya dikmiştim. Gayet güzel oldu. <laughs> Bu marullar yani şey, em, gelin geldi buraya Trabzon'dan. <laughs> Yerli marul değil, yabancı, Trabzonlu. İnşallah şakası bir tarafa, şey, çok fazla zarar vermez bunlara. Yağmur, kar, yağmur değil de kar. Ben yine de güzel güzel topladım. Şuradan adım atmakta zorlanıyorum. Biraz da maydanoz alayım. O da buraya denk geldi. E, naylonun altına, çadırın altına diyeyim. Güzel oldular. Gübre de koyduydum ben bunlara, kimyasal zirai gübre. Yine koyun gübresi de koymuştum sulandırıp.
Şöyle aldım arkadaşlar. Onları evde güzelce seçer ayıklarım. Bakın burası İstanbul'dan geldiğimde diktiğim yeşil soğanlar. Aralarına da marul dikmiştim. Geçen gün de bunun arasına maydanoz serptim. Tohumum vardı. İnşallah maydanozlarım da çıkar, güzel olur. Hemen şuradan e, rokaların yapraklarından da almak istiyorum. Salata yaparım. E, kar yağdığında pancar çorbası yapacağım arkadaşlar. Kara lahana. E, kara lahananın en güzel hali don yemiş hali. Yani e, buzla, buz yemiş, kar yemiş, e, donmuş hali. Çok lezzetleniyor. O kadar lezzeti artıyor. O kadar katlanıyor ki gerçekten bilen bilir. Kara lahana en çok kar yağdığında yenir ve köklü yenir. Köklü çorbası yapılır kökleriyle birlikte. Bunları iki güne bir topluyorum arkadaşlar. O kadar güzel büyüyor ki tekrar. Bakın onlara hiç geri gitmiyor. Severim ben bunları. Ay maşallah. Tohum da bırakacağım tabii ki. Kendi tohumumu e, yapıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor kendi tohumumdan ekmek. Kendi tohumumu yapmak. Bakın onu da alalım. Aşağıdan da biraz dereotu alacağım. Belki patates salatası yaparım. Ee, çok yakışıyor dereotu biliyorsunuz. Ee, benim diğer e, dereotu, roka, tere şurada lahananın önünde hemen. Hadi inip oradan da toplayalım. Şuradan dereotunun büyümüşlerinden. Geçen gün bunları toplayıp buzluğa koymuştum. Ama şimdi tazesi varken tazesinden toplamak istiyorum. O da kalsın, belki kar çok yağar. Belki karın altında kalırlar bunlar. O zaman buzluktakini kullanırım.
Ama terenin yapraklarından da alayım. Maşallah. Çok güzeller. Oy oy oy. Ben bahçe işlerini çok seviyorum galiba arkadaşlar. Sizler de seviyorsunuz ki beni takip ediyorsunuz. Beni bırak, bırakmıyorsunuz hiç arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Evet. Harika. Topladım onları. Arkadaşlar e, abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendi kendine bitmiş ve böyle güzel büyümüş bir maydanozum var. Onu da toplamak istiyorum. Maşallah. Maşallah, maşallah.
Arkadaşlar videomu çektim, hazırladım. E, fakat henüz atmamıştım. Birkaç saat sonra böyle kar yağışı başladı. Ee, az önce daha iri yağıyordu. Şu an sulu kar gibi yağmaya başladı. Ee, sizlere bu küçük karlı videoyu da e, buraya eklemek istedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şöyle bahçemden e, topladım marullarımı, sebzelerimi ve şimdi eve çıkıyorum. Bayağı da bir soğuk, yağmur da yağıyor gördüğünüz gibi. E, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.